Öyle mi? Hadi bakalım. Desteğinizi beklerim. Afiyet olsun. Merhaba. Afiyet olsun. Nasılsınız? İyiyiz elhamdülillah. Recep Aydın ben. AK Parti Belediye Başkanı adayı da. İnşallah desteğinizi bekleriz. Peki. Nasılsınız? Desteğinizi bekliyoruz. Recep Aydın ben. Hayırlı günler olsun. Başkan adayı adayı. Hayırlı afiyet olsun. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Deniz gel kenara. Evet. Dedi zaten öncü. Hadi bakalım. Deniz. Hayırlı akşamlar. Abi başkan bana bak. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba, hayırlı akşamlar. Ya seni almaya da dediler. Vay be. Eyvallah, eyvallah. Arkadaşlar şansınız bol olsun. Hayırlı akşamlar. Merhaba. Recep herhalde yani.
Kuşadası'na dik ve dinç, dinamik bir başkan lazım.
İnşallah dualarınızla, desteklerinizle.
Ama burada da dinç, burada da dinç, dinamik bir üzerine gittik. Buradaki bokunu çıkardı.
İnşallah. Hep beraber, hep beraber çözeceğiz.
Belki inşallah siz çıkarmazsınız iyi olur.
İnşallah. Siz destek verirseniz aşamayacağımız engel yok.
İnşallah. Erdoğan'ın, bak ben gene söylüyorum. Erdoğan taşı bize adaydır. Erdoğan onayladı, aday bizim adayımızdır.
Eyvallah.
Hiç gözümüzü
Eyvallah. Hayırlı akşamlar. Tabii ki.
olmasın.
Biz bu partide dün yoktuk. Başladığımdan beri varız. Bundan sonra da varız. Peki, hayırlı akşamlar.
Ama bu sene fark edecek yani. Şimdiki başkan millet bir iş yapmadı ki. Bir şey yapmadı.
Buranın toplam oyu mu dört bin dört yüz? Buna ne kadar aşağı yukarı AK Parti geçen sene?
Geçen, geçen
Bu akşam Güzelçamlı e, beldemizi ziyaret ettik ve halkımızla kahvede sohbet yaptık ve şu anda dönüyoruz. Kuşadası'na.
Peki nasıl buldunuz halkın?
Tabii halkın ilgisi, ilgisi çok güzel. Halkımız gerçekten dürüst kadroları istiyor, AK Parti kadrolarını istiyor. Buna bugün bir, bir kez daha şahit olduk. AK Parti kadrolarıyla, düzgün temiz insanlarla halkın karşısına çıkarsak otuz Mart'ta AK Parti burada seçimi kesinlikle kazanacağı inancım bugün bir kez daha tekrarladım.